Sorumuz kırıcı indisleri NK, NL, NM olan saydam KLM ortamlarında aynı renkli ışınlar şekildeki yolu izliyor diyor. Buna göre ortamların kırıcı indisleri NK, NL, NM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın şimdi K ortamından L ortamına ışığı gönderdiğimizde normale yaklaşarak kırılmış. Demek ki L'nin kırıcılık indisi K'dan büyükmüş. Yine aynı şey K ortamından M ortamına gönderirken de ışık normale yaklaşmış. Yani M'nin kırıcılık indisi K'dan büyükmüş. Demek ki K'nın kırıcılık indisi burada en küçük olan ortammış. Demek ki şıklar C veya E'den bir tanesi olacak. Peki burada şunu görebiliyor muyuz arkadaşlar? Bakın kırılan ışının kırılma açısına baktığımızda 2'ye 1 oranda olduğu için eşit çıkıyor. Bunlar eşit. Bu açılara biz ne diyelim? Teta'ya teta diyelim arkadaşlar. Peki gelme açılarına baktığımızda buraya alfa dersek şuradaki açı da daha büyük olacağı için mesela 2 alfa diyeyim. Şimdi sinel bağıntısını yazalım arkadaşlar. Bakın N1 çarpı sin teta 1 eşittir N2 çarpı sin teta 2 şeklinde yazıyorum. K ortamından L ortamına geçerken NK çarpı sin alfa eşit olacak L ortamında NL çarpı sin teta. Yine K'dan M'ye geçerken NK çarpı sin 2 alfa eşittir NM çarpı sin teta dediğimizde bunları taraf tarafa oranladığımızda arkadaşlar bakın karşımıza şöyle bir şey çıktı. NK'nın NM'ye oranı sin alfanın sin 2 alfaya oranı. Sin 2 alfa daha büyük olduğu için M'nin kırıcı indisi L'den büyük çıktı. Zaten K en küçüktü. O zaman MLK şeklinde bir sıralama doğru sıralamadır. Yani cevap E seçeneği doğrudur. X ışık kaynağından çıkan aynı renkte I1, I2 ışınları KLM ortamlarında şekildeki gibi yolu izliyor. KLM ortamlarının ışığı kırma indisi sırasıyla NK, NL, NM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın K ortamından L ortamına geçen ışık normale yaklaşmış. Normale yaklaşmışsa L'nin kırıcı indisi K'dan büyükmüş. Şimdi aynı şekilde K'dan M'ye geçen ışık da şöyle gitmek isterken normale yaklaşmış. O zaman M'nin kırıcı indisi K'dan büyükmüş. Yani en küçük olan K ortamıymış arkadaşlar. O zaman bunları atalım. Şimdi gelelim L ile M ortamına. Bakın aynı şartlarda göndermişiz. Yani buradaki açılarımız aynı açılarmış. Alfa alfa diyelim bunlara. Aynı açılarla gönderdiğimizde bir tanesi bakın 3'e 1, bir tanesi de 2'ye 1. Bakın 3'e 1 şu. O zaman ne oluyor arkadaşlar? M ortamına geçen normale daha çok yaklaşmış. Yani azdan çoğa geçen normale çok yaklaşıyordu ya. Normale yaklaşıyordu ya arkadaşlar. Burada çok yaklaşmış. Demek ki M'nin kırıcılık indisi L'den daha büyükmüş diyorum. NM, NL'den büyükmüş zaten. En küçük K'ydı. M de L'den büyük olduğu için M, L, K şeklinde bir cevap doğru cevaptır. Yani Ceyhan doğru cevap olmalı.
Saydam XYZ ortamlarında tek renkte I1, I2 ışınları şekildeki yolu izliyor. KLM ortamların kırıcılık indisi sırasıyla NX, NY, NZ olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. O noktası çembersel ortamın merkezidir şeklinde bir not düşülmüş. Arkadaşlar ışığımıza baktığımızda ışığımız küresel yüzeyden yani X'ten Y ortamına geçiyor. O zaman tam ışığın kırıldığı noktaya küresel yüzeyin merkezinden normal çiziyoruz. Işık dümdüz gitmek isterken ne yapmış? Bakın normalden uzaklaşmış. Normalden uzaklaşıyorsa çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelmesi gerekiyor. O zaman NX NY'den daha büyükmüş. Sonra diğerine baktığımızda ise arkadaşlar ışık yine burada kırılmanın gerçekleştiği yere normal çizersem bakın ne yapıyor? Diğer ortama geçtiğinde normale yaklaşmış. Demek ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş. Z'nin kırıcılık indisi de X'in kırıcılık indisinden büyükmüş. X, Y'den, Z de X'ten büyük olduğu için en büyük Z, sonra X, sonra Y şeklinde bir sıralama doğru sıralama olur. ZXY, ZXY yani E seçeneği doğru cevap olmalı. Saydam X ortamı ve saydam KLM ortamları kullanılarak oluşturulan sistemde aynı renkli ışınların kırılması aşağıdaki şekillerde verilmiştir. KLM ortamlarının ışığı kırma indisleri sırasıyla NK, NL, NM olduğuna göre ortamların ışığı kırma indisleri KLM için nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın X ortamından K ortamına gönderiyoruz. Işık ne yapmış? Normale yaklaşarak kırılmış. Demek ki K'nın kırıcılığı indisi X'ten büyükmüş. İkinci ortamda bakın yine ışığı gönderdiğimizde X'ten L'ye geçerken normale yaklaşmış. Demek ki L'nin kırıcılık indisi NL X'ten büyükmüş arkadaşlar. Sonra M'den X'e gönderirken de ışığımıza baktığımızda yine normale yaklaşmış. Normale yaklaşmışsa o zaman X'in kırıcılık indisi de M'den büyükmüş diyoruz. Şimdi burada tamam M en küçük çıktı. X'ten küçük olduğu için bunlar da X'ten büyük olduğu için K ve L'nin M'den büyük olduğunu gördük. En küçük M'ymiş arkadaşlar. En küçük M, en küçük M. Şunlar gitti. Sonra K ile L'yi kıyaslamam lazım. K ile L'yi birinci ve ikincisine Snell bağıntısını yazarak kıyaslamaya çalışıyorum. Veya şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine Snell bağıntısını daha net olduğu için onu kullanacağım. Nx çarpı sinüs alfa eşittir NK çarpı sinüs beta dedim. İkinci şekle geçtim. Nx çarpı sinüs 2 alfa eşittir NL çarpı sinüs beta dedim. Ve taraf tarafa oranlıyorum. Sin betalar gitti. Nx'ler gitti. NK bölü NL oranı sin alfanın sin 2 alfaya oranı. Yani o zaman buradan NL'nin de NK'dan büyük olduğu çıktı mı karşıma? O zaman L K'dan büyük. K da X'ten büyük arkadaşlar. X de M'den büyük. O zaman sırayla yazıyorum. NL, NK Ondan sonra NX en küçük de NM çıktı. Bana X'i katmadan sormuş. X'i katmadan yazıyorum. NL NK'dan büyük, K da M'den büyük. Yani LKM şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı. Yani o halde cevap D seçeneği doğrudur diyeceğiz.